Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni açılan bir kanal olduğunu biliyorum. Lakin eğlenceli bir kanal olacağını garanti edebilirim. Kanalımda aslında benim için güzel bir video günlüğü olmuş olacak. Yapmış olduğum, eğlenmiş olduğum her şeyi sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. İşte makyaj mı yapıyorum? Beraber yapabiliriz, beraber eğlenebiliriz. Dışarı mı çıkıyoruz? Beraber vloglar çekebiliriz. Ya da ürün mü incelemek istiyoruz? Beraber inceleyebiliriz. Seyahat etmek istiyoruz. Seyahatte gereken belgelerimiz neler? Nerelere gideceğiz? Bunların hepsini beraber yapabiliriz diye düşünüyorum. Aslında yaşamımı birazcık sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer siz de bu kanalı beğenirseniz ve sevimli bulursanız lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yararlı bilgiler olacağından emin olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Beni takip etmeyi unutmayın.